İşareti yap.
Başla.
Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Belli iş yoğunlukları nedeniyle hesabı biraz aksatmıştık. Daha aktif içeriklerle karşınızda olacağız. 2024 yılını kapattık. 2025 yılının ilk günlerindeyiz. Bu zamana kadar içinde bulunduğumuz süre zarfında kanalımızda hep hayat sigortası videolarını görmüştünüz. Hayat sigortasının avantajları, amacı, sağladığı getiriler, özellikle vergi avantajıyla süslenmesi, bunlarla ilgili yasal ve mevzuat bilgileri paylaşmıştık. Avantajlı bilgileri siz takipçilerimize ulaştırmıştık. Yeni dönemde, daha doğrusu yeni dönemin ilk videosunu bireysel emeklilik olmasını istedim. Bunun nedeni benim daha önceki videolarımda da bahsettiğim 16 sene önce mesleğe başladığım zaman gözümü bu ürünle açmış olmam. Tabii bireysel emekliliğin evrimi yıllar içerisinde çok farklı bir noktaya geldi. Biraz buna değineceğiz. Sizleri de çok sıkıp yormadan. Özellikle son 3-4 senedir bireysel emeklilik fonlarında hatırı sayılırın üzerinde bir getiri olduğunu söylemek mümkün. Böyle hızlıca bir giriş yapmış olalım. Şöyle ki 2023 yılını %100'ün üzerinde getirilerle, bu seneyi çok durgun piyasa koşullarına rağmen ortalama %70-80 getirilerle kapatan fonlardan bahsediyoruz. Bugün mevcut piyasa enstrümanlarının hepsinden çok çok daha iyi bir alternatif olan, birçok farklı fon seçeneğine yatırım yapabileceğiniz, aklınıza gelen her türlü yatırım enstrümanının karşılığı bulunan bir sistemden bahsediyoruz ki bireysel emeklilik sistemi artık bir emeklilik sistemi olmaktan çıkmış durumda. Onu da şöyle ifade etmek lazım. Tamamen yatırım fonlarına dayalı bir sistem haline geldi. Getiriler çok yükseldi. İnsanlar kıyıda köşede tuttukları, atılda duran, boşta tuttukları ya da bankada çok değerlendiremedikleri tutarları yüksek montanlarla, ki milyon TL'lerle ifade edebileceğimiz rakamlar bunlar, bireysel emeklilik sistemine artık çok rahat, huzurlu bir şekilde gönül rahatlığıyla koymaya başladılar. İlerleyen dönemlerde verisel paylaşımlar yapacağız. Bu bir yeni dönem bireysel emeklilik tanışma videosu olsun sizlerle. Çünkü bu tarz içerikleri üreten çok fazla hesaplar var ama biz daha fazla detaylandırılmış kısımlara ilerleyen dönemlerde sizlerle birlikte gireceğiz. Yalnız şunu söylemek lazım. 2025 senesinin de özellikle bu dalgalı piyasa koşullarına rağmen bireysel emeklilik fonları için ciddi bir fırsat olduğunu düşünüyorum ben. Arkadaşlarımızla da yaptığımız gerek görüşmeler gerekse toplantılarda bunları hep konuşuyoruz aramızda. Önemli bir yatırım yılı olacak emeklilik fonları için. Bunu verisel rakamsal yani verisel değerlerle de ciddi anlamda destekleyeceğiz, onu söyleyebilirim. Herkesin tekrardan yeni yılını kutluyorum. Herkese iyi yıllar diliyorum. Bol getirili yıllar diliyorum. Dediğim gibi uzun bir aradan sonra yeni videomuzda buluştuk. Bundan sonra daha sık içeriklerle karşınızda olacağız ama 2025 önemli bir yıl olacak bireysel emeklilik için. Tabii ki aynı zamanda hayat sigortaları için onunla ilgili de içeriklerimiz devam edecek. Herkese iyi akşamlar diliyorum.